يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال.
Hepiniz hoş geldiniz. Efendim, ben çok bilinen konulardan bahsetmeyeceğim. Gerçekten Çanakkale milletimiz tarafından, öğrencilerimiz tarafından çok iyi biliniyor. Ben kısaca Çanakkale'ye nereden nasıl geldik bunu anlatmaya çalışacağım. Bu yüzden 8 ay öncesine gidiyoruz. Yani Mart'tan 8 ay öncesine. Tam 28 Haziran günü Saraybosna'da bir suikast gerçekleşti. Bir Sırplı orada bulunan, misafir olarak bulunan Avusturya Macar veliahtı Ferdinand'ı ve eşini öldürdü. Bu basit bir olay görünüyor ama Avrupa o sırada bir barut fıçısına dönmüştü ve bir kıvılcım gerekiyordu. İşte bu kıvılcım bu suikast oldu. Hemen ertesinde Avusturya Sırbistan'a saldırdı. Rusya Sırbistan'ı korudu. İngiltere, Fransa derken bütün Avrupa birbirine girdi. Ve büyük bir savaş çıktı. Buna Birinci Dünya Savaşı diyoruz.
Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca teaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı? Delirir, yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi. Varsa gelmiş, açılıp mahbesi yahut kafesi. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani ta unağda rezildir şu rezil istila.
Analar, bacılar, dedeler kan ağlamakta beriler. Hamilton karar vermiş, şu boğazların sahibi olacakmış. Bugün değilse yarın. Çıkıp Çanakkale'den hesapları, İstanbul almak ister İngiliz cenapları. Sonra da hasta adamın mirasını bölüşmekmiş hülyaları.
Boşalmış beş kıtanın bütün denizleri, Çanakkale olmuş sanki geçit yeri. Karadağlısı, Fransızı, İngiliz'i. Kendi geldiği yetmiyormuş gibi yanında bir de Zelandalısı, Hindlisi.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından, sevgisinden ve rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz! Ey rahmetiyle bütün varlığı, bütün kainatı, bütün insanlığı yaratan, Rahman ve Rahim olan Ulu Rabbimiz! Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi, Kalplerimizin, sırlarımızın, niyet, gaye ve hedeflerimizin, arzu ve kederlerimizin maliki olan Yüce Allah'ım, öncelikle hakkıyla ifade etmekten aciz kaldığımız hamdimizi, senamızı, şükrümüzü, duamızı sana yöneltiyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Bugün dağların, taşların şüheda gövdesine büründüğü Çanakkale'de dünyanın en yüce, en ulvi, en mukaddes şehitlerinin manevi huzurunda milletçe hep birlikte ellerimizi açtık, dua ediyoruz. Onların muazzez ruhlarını bizlerden haberdar eyle Allah'ım. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşere karşı, yedi iklimi cihana karşı Çanakkale geçilmez diyerek destanlar yazan, en büyük zaferi kazanan şehit Mehmetçiklerimiz için sana yakarıyoruz. Milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu ebediyen payidar eyle. İzzetimizi, şerefimizi, onurumuzu, harimi ismetimizi çiğnetme. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme, ezanlarımızı susturtma, şanlı bayrağımızı indirtme Allah'ım. O güneşlerin ışığını yurdumuzun, milletimizin üzerinden hiçbir zaman eksik etme Allah'ım. Allah'ım, yüce kitabında din, iman, millet, vatan, hak, hakikat, adalet, erdem, fazilet uğruna can veren şehitlere ölüler demeyiniz buyuruyorsun. Bilakis onlar diridir diyorsun. Dipdiri olduklarına şeksiz şüphesiz inandığımız şehitlerimizin amin sesleri eşliğinde sana yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, bugün 109 yıl önce karada, denizde, Kirte'de, Zığındere'de, Arıburnu'nda, Anafartalar'da bir hilal uğruna batan nice güneşlerin, binlerce şehidimizin tertemiz manevi makamından sana sesleniyoruz. Onların makamlarını âli eyle. O güneşlerin ışığını yurdumuzun, milletimizin üzerinden hiçbir zaman eksik eyleme Allah'ım.